Merhaba arkadaşlar. Bugün size babaanne çekeceğiz. İşte grafikler mükemmel gördüğünüz gibi. Zorluk şimdilik kolayla oynayalım. Çünkü henüz alışamadım arkadaşlar. Haydi bakalım hayırlısı. Diğer videomda zorluk normal yaparım. Eğer isterseniz arkadaşlar daha gelmesini onda hem Nightmare isterseniz yaparım hem de neyse ay beynimi sikeyim, ne dediğimi unuttum. Haydi başlayalım. Zaten bir dakika. Tamam. Granny yok. Zorluk normal modunda şuradan işte geçtiğimizde böyle şey oluyor. Ses çıkıyor. Hemen alta doğru gidelim. Bu ara geldi babaannemiz. Özlediniz mi bu oyunu arkadaşlar? Bayağı özledim. Oynamayalı bayağı oldu. Haydi başlayalım. YouTube arkadaşlar diyecektim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada bir şey yok. Bu arada ne dediğimi bilmiyorum. Bazen hızlı konuşuyorum. Şunu diyeyim arkadaşlar. Amına koyayım, yazımı yanlış da yapıyoruz yani. Kusura bakmayın. Şimdi en üst kata gidelim. O da bu ara araba ananı sikeyim. Normalde ölmezdim arkadaşlar. Oynamayalı çok, çok oldu diye öldüm. Amına koyayım. Konuşmayı bilmiyoruz lan. Haydi attık ya. Granny zaten yapıştırdı sana, 2 saat kalkmıyorsun yataktan. Kilitli oluyordu ama yeni güncellemede artık kilitli olmuyor. Kapa şunu. Oo, tam üstüne düşmüş. Şöyle devam edelim. Ana kapıdan kaçacağım. Eski videolarımda Höş. Devşedin ayı kapanına. İlk atları açacağız arkadaşlar. Demek yani şey yapmayı unuttuk. Bu ara videoda mıyız? Oo, videodayız. Tamam, devam edelim. Henüz bir bok yapmadık. Yani bir şey yapmadık ama. Şurayı kes. Şunu düşür. Devir yani. Biz de şu kısacık yoldan geçelim. Tamam, doğru yukarı yardır. Doğrudan yukarı. Bakın. Şimdi hiç uğraşmadan hammer yok değil mi arkadaşlar? Size öğreteyim. Bakın ne yapacaksınız. Bakın. Granny kendi kendine bize burayı açacak. Hemen geç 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 şöyle. Gelmesini bekliyoruz. Haydi bakalım hayırlısı. Bakın nasıl şimdi üçü devrilecek şu tahtalardan. Aman burada ses yapmayayım şimdi. Neyse o bu üçünü devirene kadar ben de şöyle bir şey alacaktım. Oo tamam, devirdi. Şimdi geçebilirim. Of of. Ayı gibi devirdi hem de. Oyf diyelim. Al lan şunu. Nereden gelecek Granny? Oo, baka bak lan. Dünyada ilk. Üçünü değil bu adam. Üçünü değirmemiş. İşte aşağıda ses çıktı. Yemin ediyorum buraya gelse ağzımıza sıçar. Şöyle geçelim. Hammer'ı bulmadık. Oo, o aşağıda. Lan.
Koş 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 koş. Sıçacak ağzımıza, koş. Tamam. O da. Tamam, o da giderken ben de şöyle geçeyim. Şunu açayım. Kasayı açayım. Ana kapıdan kaçacağız. Kuyu. Direkt şuradan gidelim. Zorluk normali de gelecek arkadaşlar. Hatta Nightmare'si de gelecek. Nightmare modu. Şimdi biraz bekleyelim. Bu arada arkadaşlar videolarım güzel oluyor mu? Bana demeyi unutmayın yorumlarda. Instagram'ım m_a_Suner yazın çıkar. O bu buraydı. Nasıl unutmuşuz oyunu arkadaşlar. Diğer halim olsa Bismillah şimdi gelmesin de. Bunun bir parçası da. Kaç kaç kaç. Sıçar ağzımıza. O yüzden şuradan geçtik. Kaç. O tamam, o dışarıdaymış. Geç şöyle. Harika, kapa kapıyı. Höş höş devşedi ayı kapanını. Höş. İşte unutmuştuk. Tamam, şimdi hatırladım. Araba anahtarı bende şu an. Şöyle inelim. O bahçenin parçası da, yani kulübenin parçası gerimizdeydi. Bir dakika şöyle yapalım. Höş, falso aldı, gördünüz mü? Sanarsın futbol oynuyor sanırsın satayım. Şöyle şurada biraz ses yapalım. Tamam arkadaşlar. Artık o buraya yetişemez. Ananı sikeyim. Takıldım lan. Neyse devam et, devam et. Araba hudda. Oo, hammer'ı bulduk. Hemen şöyle devam edelim. Şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. İlk şurada. Şurada gördünüz mü? Ses yaptık. Şimdi gidelim.
Koş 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 koş. İşte shotgun parçası. Bu doğrusa ağzımıza sıçar. Tamam, bu da değilmiş. Tamam, burayı açtık. Hemen. Tamam, hemen aldık şunu. Al şunu şuraya. Zaten her türlü gelecek buraya. Çünkü ayı kadar ses yaptık anasını satayım. Videoda mıyız? Evet, videodayız. Devam edelim. Anasını satayım. Ne ara 10 dakika oldu videoyu çekeli lan. Oha, az kaldı kaçma. Kırmızı anahtarı bulalım, kaçtık zaten. Ananı avradını sikeyim. Kaç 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 kaç. Ama zaten yakalayamaz. Zorluk kolaydı. Bu arada arkadaşlar hemen anahtarı bulayım. O zamana kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Bunu yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Bir dakika, ananı sikeyim. Şöyle devam edeyim. Bu işe yaramaz, hayda. Yanlış yaptık. Tamam. Bayağı ses yaptık. Artık o buraya gelecek. Biz de hemen şuradan atlayalım. Silah anahtarı. Artık riske gireceğiz. Nerede lan bu? Kaybettik arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, hemen silah şeyini açacağız ve tornavida yere gideceğiz. İlk Granny, bu pezevengi bayıltalım.
Çünkü bayağı şey oldu. Hemen hemen hemen. Sen ayıl biraz. Sen dinlen biraz Granny. Tam da yarra. Ay ananı sikeyim, gelsene. Çekil çekil. Puh sizin yapacağınız ırzınıza sokayım. Düş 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 düş. Mükemmel isabet. Dur şöyle yapayım. Her yerde kapan var. Düzeltin şunu bir zahmet. Her tarafa kapan koyuyor bu Granny ninemiz. Haydi geçelim şöyle. Oo tamam, hemen bahçeye. Hemen bahçeye. Tamam, ses tam. Hemen bahçeye gidelim. Hemen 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 hemen. Evden kaçtık sayılır arkadaşlar. Hemen böyle koşuyoruz. Granny büyük ihtimal uyanmamıştır. Yaptık herhalde oyunu. Tabi oyun. Ay ananı sikeyim ya. Bildirimleri sessize almayı unutmuşum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Şöyle geçelim. Ve kaçtık. İşte bu kadar arkadaşlar. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Hadi bay bay. Teşekkür ediyoruz Granny. Ve arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hangi korku oyunları gelsin mutlaka yorumlara yazın. Hangi korku oyunu mobil?